Herkese merhaba. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Ben Seda İzan, profesyonel yaşam koçu ve enerji terapistiyim. Bugün sizlere aşırı yemek yeme ihtiyacından bahsedeceğim. Peki, aşırı yemek yeme ihtiyacı gün içerisinde fazla yemek isteme arzusundan kaynaklanır. Genelde ruhsal problemlerle alakalıdır. Değerlilik duygusu mu yiyorsunuz yoksa ekmek mi yiyorsunuz? Ee, ruhsal problemlerin genel kaynağı geçmişimiz yani çocukluğumuzdadır. Çocukluğumuzda ebeveynlerimiz yani anne ve babamız ya da diğer ebeveynlerimizin bize o dönem ilgi, sevgi, olumlu duygu göstermemesinden dolayı kaynaklanır. Biz aslında ekmek yediğimizi düşünürüz, karbonhidrata yöneliriz. Sağ beynimiz bunu değerlilik duygusu olarak algılar. Yani aslında kişi gün içinde e, olumsuz duygular, olumsuz olaylar yaşayabilir. Değersizlik duygusu hissettiği zaman kişi fazla ekmek yemeye yönelir. Sağ beyin yani bilinçaltı da bunu değerlilik duygusu alıyormuş gibi hisseder. E, terk edilme, mutsuz olma, yalnız hissetme gibi duygularda ise o zaman da bilinçaltımız şekerli, e, çikolatalı, tatlı türleri gıdalara yönlendirir. Aslında burada e, kişinin kaçmak istediği duygular vardır. Bu sebepten dolayı bu yiyeceklere yönelir. E, değersizlik duygusu, e, yokmuş gibi hissetme, mutsuzluk, terk edilme, yalnız kalma gibi duygular aşırı yeme isteğine sebebiyet verir. Peki bunların karşılığında yediğimiz yiyecekler ne olabilir? Karbonhidrat, pilav, makarna, şeker ve çikolata. Kişi aslında e, kaçmak istediği duygulardan dolayı bu yiyeceklere yönelir. Peki sürekli karbonhidrat tüketen bir kişi et, salata ya da sebze yöneldiğinde eğer ki e, bunları yiyip de hala rahatlamıyorsa işte o zaman ruhsal problemi bulunmaktadır. E, kişi sürekli şekerli gıdalara da yönelebilir. E, şekerli gıdalara yönelmenin sebebi ise korkudur. Kişi korku içindeyse sürekli şeker ve şeker türevi gıdalara yönelebilir. Peki yemek yediğiniz zaman kendinize şunu sorun. Ben neden sürekli yemek yiyor olabilirim? Ben hangi duygumu bastırmak için bunu yiyorum?
Diye sürekli kendinize sorabilirsiniz. Peki birlikte neler yapabiliriz? Benden alacağınız profesyonel koçluk seansı, bilinçaltı temizliği seansı, enerji şifa seansları ile sizler de aşırı yemek yeme isteğinden kurtulabilirsiniz. Seans ve eğitimler için randevu numaramız sıfır beş yüz kırk beş dört yüz on dokuz sıfır iki sıfır sekiz. Sağlıklı ve kaliteli yaşamak için sizleri seanslara davet ediyorum. Herkese mutlu günler diliyorum.